Herkese tekrardan merhaba dostlar. Umarım bugün iyisinizdir. Bugün de sizlerle birlikte kripto paralara genel bir bakış atacağız. Bugün haftanın ilk günü. Bu hafta önemli gelişmeler var. Öncelikle onlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki 8 Mart Çarşamba günü önemli bir veri açıklanacak. Saat tam 13'te 4. çeyrek Avrupa gayri safi yurt içi hasıla verileri açıklanacak. Beklentimiz bir önceki veriyle aynı. Bir önceki verimizde %1.9'du arkadaşlar. 9 Mart Perşembe günü saat tam 16.30'da ABD işsizlik haklarına yararlanma başvuruları açıklanacak. Beklentimiz 195 bin, önceki 190 bindi. 10 Mart Cuma günü saat tam 16.30'da ABD tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Beklenti birazcık uçuk, 200 bin, önceki de 517 bindi. Bakalım nasıl veriler bizlere ayak uyduracak. Eğer beklentinin hizasına gelmezse kriptoda ve diğer riskli piyasalardaki olumsuz tavır maalesef devam edecek. Aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Fark ediyorsanız hisse senetleri, endeksler yükseliyor ama coin yükselmiyor. Bitcoin'e bir şey oldu, çözemiyoruz ama o da herhalde yükselecek gibi duruyor. Ama öncelikle güzel bir analizimizi yapalım. Neden %100 nakitteyim? Neden şu anda kâra geçtim? Ondan bahsetmek istiyorum. Tekrar alım yapacak mıyım? Onlardan bahsetmek istiyorum. Bu yüzden pür dikkat beni izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Videolarımı başından sonuna kadar izlemek, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak kendinize bir yatırım tavsiyesidir. Ne kadar piyasa kötü olsa da biz Telegram grubunda ücretsiz sinyal vermeye ve kazandırmaya devam ediyoruz. Bu yüzden hepinizi kesinlikle ama kesinlikle ücretsiz olan Telegram grubuna bekliyorum. Telegram grubuna gelmek için bak burayı çok iyi dinle. Videonun hemen altında, bak videonun hemen altında sabitlenmiş bir yorum bulunmakta. Sabitlenmiş yorumda benim resmi Telegram kanalımın linki bulunmakta. Bu linke tıklayıp Telegram'a gel. Instagram adresim bulunmakta. Instagram hesabı için tıkla gel. Günübirlik spot işlem copy trade için arkadaşlar gruba gelmek için de buradaki linke tıkla. Bitget'e üye ol, KYC onayla. Kaldıraçlı işlem copy trade grubuna gelmek için de buradaki mexc Global linkine tıkla ve KYC onayla bizim gruba gel kardeşim. Tamamen ücretsiz bir grup. Ücretli grubumuz da var ama burası ücretsiz olan grup. Sizi kesinlikle bekliyorum. Ayrıca emeklerimizin karşılığı için de videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım arkadaşlar. Şuraya basıyorsun. Hadi analize geçelim. Şu anda karşımda Bitcoin'in 4 saatlik grafiği bulunmakta. Öncelikle neden %100 nakitteyim bundan bahsetmek istiyorum.
Biliyorsunuz ki Bitcoin 17.200 dolardayken güzel bir altcoin sepeti yaptık ve YouTube'da bunu herkese paylaşıp dedim ki arkadaşlar ben bu altcoin sepetini 17.200'de yapıyorum. Aldığım zaman Telegram'dan duyurusunu geçeceğim dedim ve 17.600 dolarda, 17.400 dolarda orada bütün vermiş olduğumuz altcoin'lerin hepsini aldık. Ve hepsi neredeyse 2x yaptı, 3x yaptı ve şu anda gerçekten de hatırı sayılır bir karda bulunmaktayım arkadaşlar. Ben de bunun üzerine dün güzel bir yazılım yaptım ve bu yazılımda dolar endeksi ile S&P'nin ortalamasını alarak güzel bir destek direnç bölgesi ayarladım. Ve bu destek dirençleri Bitcoin ile entegre ettim. Ve bu yazılımda direkt cuk cuk bir şekilde Bitcoin'deki destek dirençler yerine oturdu. Kırmızı ve yeşil bölge olmak üzere. Yani bir turnusol kağıdı gibi düşün. Düşüşten yükselişe, yükselişten düşüşe doğru çok güzel bir destek direnç bölgesi oluştu. Ve benim yaptığım yazılıma göre de, ki yaptığım yazılıma gerçekten çok güvenen bir insanım. Daha önceki işlemlerimi de hep bu yazılımla hareket ettim arkadaşlar ben. Ve şu anda kırmızı bölgenin içinde olduğumuzdan bahsetmek istiyorum. Yani 23.230 bölgesi dolar endeksi ve S&P'nin ortalamasına göre alınan bir destek arkadaşlar. Pardon, direnç arkadaşlar. Ve bu direnç bölgesi şu anda altındayız. Eski destek bölgesi şu anki direnç bölgemiz olmakta. 23.230'u kırdığında da ben %100 nakite geçmiştim. Zaten arkadaşlar bir önceki videomda %50 nakitte olduğumdan bahsetmiştim. Ve %100 nakite geçersem de duyurusunu sizlere yapacağımdan bahsettim ve Telegram'dan duyurusunu yapmıştım. Peki ben ne zaman alım tekrardan yapmaya başlarım? Arkadaşlar benim tekrar alım yapmam için Bitcoin 23.230'un da bak burada, yani tam şu bölgede 23.230 bölgesinde bir kapanış yapması lazım. 4 saatlik veya günlük kapanış bekliyorum. 4 saatlik veya günlük kapanış yaptığı takdirde tekrardan bir altcoin sepeti kendime hazırlarım. Ama şu anda %100 nakitte kalmayı tercih ediyorum. Çünkü bir hacim düşüşümüz var aşağı doğru, bakın şöyle görmektesiniz. Hacimli bir düşüş yapmış ve tam tamına benim yazılımla yapmış olduğum destek direncin arasında ve bulunduğu bölge çok tehlikeli bir bölge. Her ne kadar ortalamanın altında olsa ya üstünde olsak da yine tehlikeli bir bölge arkadaşlar. Ve tahminimce 22.230 kırıldığı takdirde daha da sert düşüşler gelebilir. Yani şu bölge kırılırsa, ortalamayı aldığınız bölge kırılırsa aşağı doğru daha sert düşüşler de gelebilir. Zaten burada tutunamazsa arkadaşlar direkt olarak 21.230 bölgesine kadar bir düşüş alabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu da Bitcoin için iyi olmayacaktır. Şimdi güzel bir Bitcoin ve altcoin analizi yapalım. Öncelikle ben nereden başlıyorum? Tabii ki de USD dominanstan başlıyorum. Hemen USD dominansımıza bir girişimizi yapalım arkadaşlar. Bir girişimiz vardı, bir de çıkışımız olsun. Ben şöyle bir saatlikte girelim. Biliyorsunuz ben USD dominansa bir saatlikte bakıyorum. Arkadaşlar USD dominansın mantığını artık öğrendiniz. USD dominans yükselirse Bitcoin düşer. Mantık her zaman budur ve bu hiçbir şekilde değişmez. USD dominans yükselirse Bitcoin kesin düşer.
Bu her zaman böyledir. Yani bunu aklınızdan hiçbir zaman çıkartmayın. Ve şu anda benim için USD dominansın kırmızı bölgesi benim için iyi bir bölgeydi. Yani buralarda olması Bitcoin'de bir rally başlatabilir. Bitcoin'in bir boğa dönemini başlatabileceğini düşünüyordum arkadaşlar. Ve şu anda baktığımızda hem ortalamanın üzerinde olan bir USD dominans görüyoruz. Yani satış baskısının çok fazla olduğu bir Bitcoin görmektesiniz burada. Ve şu anda ortalamanın üzerinde olan bir USD dominans da tekrar ortalamadan direnç tepkisi alabilir. Ve şu an baktığımızda bu USD dominansın maksimum gelebileceği nokta 7.14 olarak düşünmekteyim ben saatlikte arkadaşlar. Zaten şu anda büyük bir ihtimalle Bitcoin'de ve altcoin'lerde küçük bir düzeltme olacak arkadaşlar. Ve bu düzeltmeden sonra yükselişin devam edeceğini düşünmekteyim ben. Ama tabii ki de veriler var. Bakalım veriler nasıl gelecek onu bilmiyoruz ama şu anda baktığımızda bir düşüşün olduğunu burada görmektesiniz USD dominans'ta. Ama bu düşüş nereden tepki alır? Tahminimi söylüyorum arkadaşlar. Ya 7.20'den tepki alacaktır. Yani bu bölgelerden ya şuradan bir tepki alacaktır ya da buradan bir tepki alacaktır. Tekrardan yükseliş yapacaktır. Bizim için tehlikeli noktayı söylemek istiyorum ben. Bizim için tehlikeli nokta 7.39'un kırılması. Hemen buraya bir direnç noktasınızı yerleştirin arkadaşlar. Bir direnç çizgisi hemen buraya bir çekmenizi istiyorum ben. 7.39'u kırması demek Bitcoin'in 21.000 dolarlara kadar düşmesi demektir. Asla unutmayalım. Bakın tekrarlıyorum. USD dominansın 7.39'u kırması Bitcoin'in 21.000 dolara kadar düşmesine sebep olur. Haberiniz olsun. Burayı dikkatli bir şekilde anlayın ve çizginizi buraya çekin. Olası bir durumda hala nakit, hala spottaysan en azından 7.40'ı kırarsa USD dominans bence %100 nakite geç kardeşim. Tekrardan 7.10'a geldiğinde alışını yaparsın. Yani şu an tehlikeli. Benim bu arada vermiş olduğum bazen ben spot işlemler veriyorum grupta. O spot işlemler ben kapat diyene kadar açık kalsın. Kapatmayın. Haberiniz olsun. Yani hani hocam avax verdin, DYDX verdin, ne oldu onlar? Ben kapat diyene kadar açık kalsın. Ben de işlemdeyim çünkü. Haberiniz olsun. Ve şu anda tehlikeli bölge burası. Yani bizim için Bitcoin'in soluk alması demek, yani US dominansın 7.10'u kırması, 7.10'u kırdıktan sonra 6.80'e kadar düşmesi demek. Ne zaman 6.80'e? Yani burayı bak çok iyi anla. Ne zaman Bitcoin 6.90'ı kırarsa aşağı yönlü kırarsa ben o zaman spot'a geçerim. 6.70'i kırarsa %100 spot'a geçerim. Burada %50, burada %100 geçerim arkadaşlar spot'a. Bilginiz olsun. Bu bölgeleri takip edin. Kısa trade yapanlar için şunu söylemeye çalışıyorum. Kısa trade'de şu anda günlükte baktığımızda 7.14'e kadar, 7.20'ye kadar bir düşüş gözükmekte. Yani akşama doğru akşama kadar bir yükseliş görebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani tepkili bir yükseliş görebilirsiniz. Yani ne olur? İşte Bitcoin 22.500 olur. Tekrardan 22.200 olur.
Tekrardan 22.500 olur. Böyle bir konsolide olan bir yükseliş görebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ama onun dışında 4 saatliğe baktığımızda maalesef bir yükseliş görmekteyiz. Bilginiz olsun. Buradan bir tepki alan US Dominance görmekteyiz. Ve US Dominance da buradan 7.39'a kadar bir çıkış sergiliyor. Tabii ki de burada bir bayrak flaması da yapmış. Bunu asla unutmayalım. Yani 7.17 7.15 bir düşüş gelebilir. Saatlikte arkasından tekrardan yükseliş başlayabilir. Dikkatli olarak buraları takip ederim arkadaşlar. Bitcoin'e tekrardan geliyorum. Bitcoin için 4 saatlikte ortalamanın üzerindeyiz. Mumlar çok hacimsiz, çok kötü mumlar. Bu mumlar maalesef Bitcoin düşürebilir, bilginiz olsun. Hani baktığımda gerçekten çok hacimsiz bir mum görüyorum ben arkadaşlar. Ve bizim için önemli bölge. Şurayı kırarsa, bakın şu bölge. Neresi? 22.230 kırılırsa short girerim. Ben size bunu söylüyorum yani. Ben short değilim. Size short girerim diyorum. Yani sizin yerinizde olsam ben buradan short girerim. Stopumu da nereye koyarım? Ortalamanın üzerine. 22.500'e stop koyarım. 22.200'ü kırar, 22.200'ü kırarsa short girerim. Haberiniz olsun. Burayı takip edin arkadaşlar. Bu bölgeyi takip etmenizi istiyorum. Onun dışında Bitcoin'de şu anda yani çok da farklı bir şey görmüyorum açıkçası. Dolar endeksine baktığımızda dolar endeksi hala maalesef kötü bir bölgede. Dolar endeksinin acilen ama acilen şu en kötü ihtimalle 104'e gelmesi lazım. En kötü ihtimalle şuralara gelmesini beklerim ki gelsin ki Bitcoin rahatlasın ama maalesef şu anda rahatlayan bir dolar endeksi görmüyorum ben. Daha çok sıkışmış bir dolar endeksi görüyorum ben. Neden sıkışmış derseniz arkadaşlar burada bir negatif var. Bakın ortalamanın altındayız. Düşmesi gerekiyor. Ama tabii ki de burada bir dolar endeksinde rahatlama var. Ya pardon, bir sıkılaşma var. Ve bu sıkılaşma dolar endeksini düşürmüyor. Bu da tabii ki de büyük bir ihtimalle 104.495'ten tekrar dönüş yapıp yukarı çıkabilir. Bilginiz olsun. Hani buradaki ortalamaya pek güvenmeyin. Dolar endeksindeki hala sıkışma devam ediyor. Çünkü önümüzde önemli veriler var. İstihdam verisi var. Gayri safi milli hasıla verisi var. Yani önümüzde veriler çok fazla ve biliyorsunuz ki Fed faiz kararı yaklaşıyor. Dolar endeksindeki sıkılaşma bu yüzden haberiniz olsun. Dikkatli olmanızı istiyorum bu konuda. S&P'ye geldiğimizde S&P rahatladı. Zaten ben şunu söylüyorum arkadaşlar. S&P'nin rahatlaması lazım ki Bitcoin ve diğer riskli varlıklar yükselsin. S&P'nin ortalamanın üzerinde kalması lazım. S&P içinde 4080'i beklerim. 4080 tepki almasında aşağı düşmesini beklerim. Ha, 4080'e kadar önümüz açık S&P'de, bilginiz olsun. Endekste hala lottayım ve yükseliş yönünde bekliyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Onun dışında Ethereum'a baktığımızda arkadaşlar Ethereum içinse hala kritik bölgede olduğumuzun farkındayım. Kritik bölgeyi aşmamız için 1560'ın üzerinde kapanış yapmamız lazım ve 1600'e tekrardan çıkış sergilememiz lazım. Zaten burayı hacimli bir şekilde yukarı yönlü kırarsak tekrardan 1600'e kadar bir yükseliş görebiliriz, bilginiz olsun. Onun dışında bakmamız gereken kriptolar var mı diye bakıyorum. Avax'a bakalım. Avax için de arkadaşlar Avax herhangi bir yazılım yapmadım. Avax için yazılım yapmak istiyorum.
Çünkü Avax'ı yakından takip edeceğim bu boğada. Geçen boğada çok güzel kazandırdı. Ve bu boğada da ben Avax'ı yakından takip etmek istiyorum. Ve bununla ilgili de özel bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Ve Mana ile ilgili özel bir video çekmek istiyorum. Hem Mana hem de Avax ile ilgili özel videolar çekmek istiyorum. Bilginiz olsun. Bugünlük video bu kadardı. Dikkat etmeniz gereken yerleri gösterdim. Gerekli analizlerimizi yaptık. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, bu bir yatırım tavsiyesi değil. Asla yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ve sizlere elimden geldiğince doğru yorumlar yapmaya çalıştım. Şu anda saatlikte bir düzeltme söz konusu, saatlikte bir yükselme söz konusu ama genel anlamda orta vade içerisinde düşüş riski daha fazla, haberiniz olsun. Ona göre kendinizi ayarlayın arkadaşlar. Allah'a emanet, bay bay diyorum.